Herkese esenlikler arkadaşlar. Yeni kombinimle karşınızdayım. Ronik kılıcımız var, zodyak zırhımız var ve kuşağımızı taktık. Benim için tam bir yeniçeri kombini. Bakalım kuşaklı hasarlarımız nasıl olacak? Bir seride veya iki seride böyle gelsin mi deneyelim bakalım. Evet, gölgelerden kardeşimizi çıkarttık. Bir ruh, bir şiddetli. Tebrikler. Evet, bayağı lag var şu an. Evet, 45 level bir kardeşimizle vs atacağız. Onu da video koyalım. Kardeşim leveline göre gayet iyi bu arada hasarın. Gayet iyi. 5K ile tebrikler reis. Selam olsun. Evet, kırmızı bayrak Lycan kardeşimiz baskına gelmiş. Sersem 7 şiddetli yapıştıralım. 28K tebrikler reis. Arkadaşlar bu kardeşimizde 70 kılıç beceri savunması var. 30 da kılıç savunması var. Merak edenler için arada böyle içeriklerde çekelim. Bakalım kaç K? 27K güzel. 18K gayet iyi. O şampiyon 30 level ninja kardeşimiz meleğden çıkar çıkmaz bir suikast. Bizden de bir ruh 65K. Reis yavaş yavaş deneme öyle. Çekingen davranma. Bizi yokluyor sanırım. Seni güçlü vuruşta yakalarım ben. Kardeşimiz havasını yaktı. Artısı da var üstünde. Bir denesin bakalım. Destur 26K. Tebrikler reis. Kardeşim biraz daha denemek istedi. 20K güzel bu arada. 6K hasarı düşmüş. İyi. Reis bir de çiftele geçti. Bakalım çiftelle vursun. Evet, zihinsel bir kardeşimizle vs deneyeceğiz. Selamlar olsun. Bu arkadaşı da videoya koyalım. 60K ile tebrikler kardeşim.
Evet, bayrağımızın düşük level VS'lik kardeşlerimiz. Selam olsun onlara da. Destur. Evet, var mı hasar merak eden arkadaşlar? Evet, bir kardeşimiz gönüllü oldu. 1900 vurdu. 2K'da bu şaman kardeşimiz. Elinize sağlık arkadaşlar. Evet, bu güzel kardeşimizi de video alalım. Selam olsun ona. Tebrikler reis. Evet arkadaşlar, simyasız bir kardeşimiz var. Ufaktan dizmeye başlamış. 57 kılıç savunması var. Bir deneyelim bakalım kaç atacağız. 58K ile selamlar olsun kardeşim. Şaman basmaya gelmiş bakalım bizim bayrağı. Yakalayabilirsek. Yakalayamadık. O zaman bir güçlü vuruş yanar beyler. Kardeşimizi ben kovalıyordum. Buraya saklandı sanırım. Oo. Dedi sen benim yanımdaki adamı nasıl kesersin? Reis selamlar olsun. 53K ile seni de gönderelim. Heh. Arkadaş şaşkınlığını belirtti. Kardeşimiz gene bayrak baskınına gelmiş. Kardeşimize hoş geldin diyelim. Evet, bu kardeşimiz gitmek istemedi. Bir daha göndermeye çalışalım bakalım. 14K 11K ile kardeşimizi uğurlayalım. Gölgelerden bir gelen ninja kardeşimiz. Evet, vuramadık. En iyisi güçlü vuruş. Burada kendi aralarında vs atan, item deneyen güzel iki insan var. Selamlar olsun. 69K ile bu kardeşimizi uğurladık. Bakalım bu kardeşimize deneyelim. Bu kardeşimizde de item eksik. Tamamlayınca güzel bir vs atacağız inşallah. Destur 33K ile bu kardeşimizi de uğurladık. Bu kardeşim bir çiftel denemek istedi. Bakalım. Evet. 0 vurdu.
Selam olsun. Orada biraz hareket var. Bir gidelim. O bize geliyor. Güzel. Zihinsel kardeşimize bir gelişine destur. 85K. Tebrikler reis. Keskinlik bir kardeşimiz var. Bakalım. Düz kesmeye çalışıyor ama bizde kılıç savunması yüksek, biraz zor. Tebrikler kardeşim. Evet. Bu kardeşimiz de videoya çıkmak istedi. Selamlar olsun kardeşim. Vuralım bakalım biz de. Destur 182K ile selamlar kardeşim. Evet. Tüm maviler bu şaman kardeşimizi yakalamaya çalışıyor. Biz yakalarız. Evet. Bir ruh kardeşimize güle güle. Karabüyü kardeşimizle vs atacağız bakalım. Deneyelim. Bir çiftele geçelim. Çünkü kılıçta bizim sura taşımız yok. 11K 8700 güzel. Tebrikler reis. Birisi serbest açmış. Bir ruh 16K güzel. 16K o güzel yaşam. Sersem yedi. Affetmedik. Diyaloğu beklerken son saniyelerde bu güzel kardeşlerimiz geldi. Selamlar olsun arkadaşlar. Gel buraya reis. Açamazsın. Evet arkadaşlar. Yeni kombinimizle VS'ler attık. Kuşaklı bir şekilde. Benim için tam Yeniçeri isminin hakkını verecek kombin budur arkadaşlar. Benim gayet hoşuma gidiyor. Sizin görüşleriniz de önemli tabii ki. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir sonraki yansıtmamızı mavi çelik ve tritonla yapacağım arkadaşlar. O da bayağı güzel olur. Görüşleriniz benim için değerli. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel eleştirileriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.